Eliminasyon diyeti. Eliminasyon diyeti, gıdalara karşı oluşan hassasiyetinizi bulmaya yardımcı olur. Hassas olduğunuz gıdaların oluşturduğu semptomları keşfetmenin bilimsel temelli yolu eliminasyon diyetidir. Gıda hassasiyeti bir gıda alerjisi değildir. Gıda alerjileri şiddetli ve sıklıkla ani bir bağışıklık tepkisi tetikleyerek aşırı ve potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bir reaksiyona yol açar. Alerjik reaksiyonlar kurdeşen, mide krampları, solunum bozukluğu ve kalp atış hızındaki değişiklikleri içerebilir. Gıda alerjilerinin aksine gıda hassasiyetleri çok daha az belirgindir ve teşhis edilmesi daha zordur. Gıda hassasiyetleri tetikleyici bir yiyecek yedikten 72 saat sonraya kadar ortaya çıkabilen gecikmiş bir bağışıklık tepkisine neden olabilir. Bu, mevcut semptomunuzun 2 veya 3 gün önce yediğiniz bir şeyin sonucu olabileceği anlamına gelir. Devam eden semptomlar düzenli olarak veya hatta günlük olarak yediğiniz bir gıda maddesine duyarlılık nedeniyle meydana gelebilir. Asla şüphelenmeyeceğiniz en sevdiğiniz yiyecekler sağlık sorunlarınızın temel nedeni olabilir. Sağlıklı herhangi bir diyet yapıyor olsanız bile sorun çıkaran gıdaları o diyete tükettiğiniz sürece inflamasyondan kurtulmanız zor ve zaman kaybıdır. Eliminasyon diyeti, bilinmeyen gıda hassasiyetlerinizi keşfetmenize yardımcı olur. Diyetin sonuçlarına göre gıdalarınızı optimize ederek sağlığınızı büyük ölçüde düzeltebilir, hatta hastalığı geri çevirebilirsiniz. Bir anda ortaya çıkan baş ağrısı, yorgunluk, sürekli ishal, kabızlık, şişkinlik, egzama, ürtiker, akne, eklem ağrısı, beyin sisi, sindirim sorunları gibi nedeni belli olmayan gizemli semptomlar yaşıyor musunuz? Gıda alerjim var, sorun neden oluyor, hiçbir yerde çözüm bulamıyorum diyorsanız, eliminasyon diyeti ihtiyacınız olan bir diyettir. Eliminasyon diyeti faydaları. Eliminasyon diyetinde gıdalarınızı değiştirdiğinizde sonuçları analiz edersiniz. Baş ağrınız belli bir gıda çıktıktan sonra gittiyse fakat çikolata yediğinizde geldiyse bu sizin için önemli bir ipucudur. Eliminasyon diyeti olmadan yalnızca nedenleri ve etkilerini tahmin edebilirsiniz. Öğle yemeğinizde yediğiniz soğan yüzünden şişkin misiniz? Yoksa yemek üzerine yediğiniz meyveden miydi? Yoksa çok hızlı yemek yemek gibi gıda dışında bir şeyden kaynaklanan şişkinlik mi? Semptomlar bağırsağın dışında ortaya çıktığında durum daha da karışır. Akşam yemeğini fazla kaçırdığınız için mi migrenle uyandınız? Yoksa susuz mu kaldın? Ya da belki iyi uyumadın. Benzer şekilde deri döküntüsü yediğiniz bir şeyden mi kaynaklanıyordu? Yoksa parfüm, deterjan veya başka bir tahriş edici maddeyle temastan mı kaynaklanıyordu? Belirtiler olmadan az miktarlı belirli yiyecekleri yiyebilirsiniz. Örneğin bir kare çikolata sorun yaratmayabilir ama 4-5 kare yediğinizde vücudunuz isyan ediyordur. Belirtiler gecikir. Biraz kırmızı biber yedin ve kendini iyi hissediyorsun. Fakat günler sonra eklemleriniz ağrıyor ve şişmiştir. Eliminasyon diyeti bu tür sorunların gerçek kaynağını kesin olarak belirlemenize yardımcı olur. Eliminasyon diyeti hangi hastalıklar için yapılır?
Kronik inflamatuar ve otoimmün hastalıkları da yapılır. Birazdan bahsedeceğimiz hastalıklar da eliminasyon diyetine çok başarılı sonuçlar vermektedir. Ankilozan spondilit, baş ağrısı, böbrek taşları, kandida, depresyon, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, egzama, fibromiyalji, gastrit, gaz, geçirgen bağırsak, Hashimoto, ishal, irritable bağırsak sendromu, kronik kabızlık, kronik yorgunluk, kalp ritim bozukluğu, migren, reflü, romatoid artrit, safra kesesi taşları, sedef, SIBO, şişkinlik, tip 2 diyabet, uykusuzluk, baş dönmesi ve vitiligo. Eliminasyon diyetini kimler yapmalıdır? Çoğu sağlık uzmanı tarafından herkesin hayatında en az bir kez, hatta yapabiliyorsa yılda iki kez eliminasyon diyeti yapması önerilir. Çünkü birçok insan onlarsız yaşamanın nasıl bir şey olduğunu deneyimleyene kadar semptomların olduğunu fark etmez. Örneğin sık sık baş ağrısı ya da sivilce çıkması yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Ancak eliminasyon diyeti yaptıktan sonra yediğiniz yiyeceklere değişiklik yaptığınızda bu semptomların düzeldiğini fark edebilirsiniz. Eliminasyon diyetinde yasaklı olan gıdalar: Tüm şeker ve tatlandırıcılar, fruktoz şurubu, şükroz ve şeker, glutenli tahıllar ve unları, buğday, arpa ve çavdar, süt ürünleri, peynir, yoğurt ve süt, yumurta, işlenmiş et ürünleri, salam ve sosis, kabuklu deniz ürünleri, mısır, sığır eti, soya veya soya içeren ürünler, alkol, kahve ve çikolata, yer fıstığı, domates, biber, patlıcan ve patates gibi yeni dünya sebzeleri. Bu gıdalar zorunlu değil fakat eklem ağrısı olanlar uygulayabilirse çok faydasını görürler. Eliminasyon diyetinde serbest gıdalar. Sebzeler ve meyveler, mümkünse organik olanları tercih edin. Pirinç, zeytinyağı ya da sade yağ ile yapılmış şehriyesiz pilav tüketilebilir. Soya ve yer fıstığı dışındaki tüm bakliyatlar serbesttir. Kavrulmamış çiğ kuru yemişler serbest. Ceviz, badem ve fındık. Tohum gıdalar, kavrulmamış çekirdekler. Kuzu eti, sadece sütle beslenmiş olan kuzu eti tüketin. Balık, mevsimindeki küçük deniz balıkları. Kümes hayvanları, bulabilirseniz GDO'suz beslenen organik tavuk. Glutensiz tahıl ve benzeri gıdalar. Amarant, kinoa unları. Sağlıklı yağlar, zeytinyağı, sade yağ, ısıtılarak sütü ayrılmış doğal tereyağı. Baharatlar, zerdeçal, zencefil, kekik, biberiye ve tarçın. Yeşil çay. Siyah çaysız duramayanlar az miktarda açık çay tüketebilirler. Unutmayın, bu diyet çok kısa bir süre için otoimmün ya da inflamatuar hastalıklar gibi ciddi bir rahatsızlıktan kurtulabilmenize destek olmak amacıyla yapılan özel bir diyettir. Bu diyette gördüğünüz gibi size rahatsızlık vermediğini bildiğiniz tüm sebzeler, baklagiller ve meyveler serbesttir. Zeytin, zeytinyağı ve bitki çayları serbest. Kahve ve siyah çay çok az içilebilir. Eliminasyon diyetiyle kilo verilir mi?
Eliminasyon diyeti, kilo vermek için yapılan bir diyet değildir. Sağlığınıza kavuşmak için yapılan en doğru sağlık diyetidir. Bu diyetle fazla kilolarınızdan kurtulursunuz fakat aşırı kilo veremezsiniz. Vücut kitle oranınız ölçüsünde kilo verebilirsiniz. Eliminasyon diyeti kaç gün yapılır? Eliminasyon diyeti genelde yaklaşık 3 ile 6 hafta sürer. Antikorların bağışıklık sisteminizi gıdalara olumsuz tepki verdiğinde oluşturduğu proteinlerin dağılmasının yaklaşık 3 hafta sürdüğüne inanılıyor. Bu nedenle genellikle bir kişinin hassasiyetleri tamamen tedavi etmesi ve semptomlarındaki iyileşmeleri fark etmesi için gereken minimum süredir. Daha fazla sağlıklı yaşam tüyoları ve size en uygun diyet listeleri için www.ilaçsızyaşıyoruz.com internet sitemizi ziyaret edebilir ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Size ve sevdiklerinize sağlıklı günler diliyoruz.